Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle dördüncü sınıfların insan hakları, yurttaşlık ve demokrasi dersinin birinci dönem ikinci yazılı sorularını birlikte cevaplayacağız. Hadi o zaman hemen başlayalım. Birinci sorumuz doğru yanlış sorularıyla başlıyor. Başkalarının bizden farklı olan özelliklerine saygı duymamıza gerek yoktur. Yanlış arkadaşlar, başkaları bizden farklı olabilir, özellikleri bizden farklı olabilir ama bizim onlara saygı duymamıza gerek yoktur değil, gerek vardır olacak. iki. Bütün insanlar haklar ve özgürlükler bakımından eşit doğarlar. Evet arkadaşlar, doğru, eşit doğar herkes. Temel haklarımız anayasa tarafından güvence altına almıştır. Doğru arkadaşlar, devletin anayasa tarafından temel haklarımız güvence, garanti altına alınmıştır. Kendi mutluluğumuz için bir başkasının hak ve özgürlüklerini ihlal edebiliriz. Yanlış. Kendi mutluluğumuz için başkasının hak ve özgürlüklerini ihlal edemeyiz arkadaşlar. Onların haklarını çiğneyemeyiz, haklarını yiyemeyiz hiç kimsenin. Diğer sorumuz, derste herkesin söz hakkı vardır ve eşitlik herkese söz hakkı vermekle sağlanabilir. Doğru arkadaşlar, bütün öğrenciler derste eşit söz hakkına sahiptir. Hak ve özgürlüklerimiz sınırsızdır. Yanlış arkadaşlar, bakın hak ve özgürlüklerimiz vardır evet ama sınırsızdır diyemem. Eğer başka birinin hakkını ihlal ediyorsam ve burada benim özgürlüğüm sınırlanmak zorundadır. Kimse kimsenin hakkına giremez. O yüzden sınırsızdır değil, yanlış diyeceğim. Bize bir haksızlık yapılırsa, karşımızdaki kişi bizden güçlüyse, zenginse susmalıyız. Yanlış arkadaşlar, haksızlıklar karşısında susmamalıyız. Güçlü de olsa, zengin de olsa susmamız gerekmiyor. O yüzden yanlış bir cümle. Günlüğümüzün izinsiz okunması özel yaşama saygı hakkının ihlal edilmesidir. Doğru arkadaşlar, günlüğümüz bizim özel yaşamımızla ilgilidir. O yüzden izinsiz bir şekilde okumak özel yaşama saygı hakkının ihlaline girer. Diğer sorum, insanların birbirinden farklı özelliklere sahip olması kabul edilemez bir durumdur. Yanlış arkadaşlar, bu durumu kabul etmeliyiz. İnsanlar birbirinden farklı özelliklerde olabilir. Temel haklarımız doğuştan elde ettiğimiz haklardır. Doğru arkadaşlar, temel haklar doğuştan gelen, doğuştan sahip olduğumuz haklardır. Devam ediyorum eşleştirme sorularıyla.
Aşağıdaki davranışları ait oldukları sorumluluklarla eşleştiriniz. Kendimize karşı sorumluluklarımız. Buradan bakalım arkadaşlar. Kendimize karşı sorumluluklarımız onurlu yaşamak. Onurlu yaşamak kendimize karşı bir sorumluluğumuzdur. O yüzden dördü buraya yazıyorum. Hayvanlara karşı sorumluluklarımız hayvanlara zarar vermemek olacak. Üçü buraya yazıyorum. İnsanlığın ortak mirasına karşı sorumluluklarımız tarihi eserlere zarar vermemek olacak. Tarihi eserler insanlığın ortak mirasıdır ve buna zarar vermemek bizim sorumluluğumuzdur. Beşi buraya yazdım. Çevreye karşı sorumluluklarımız. Arkadaşlar çevreye karşı sorumluluğumuz lambaları gereksizse söndürmek. Çevremizdeki e, gereksiz kullanımlara engel olmak çevreye karşı sorumluluğumuzdur. O yüzden biri buraya yazıyorum. Arkadaşlarımıza ve diğer insanlara karşı sorumluluk. Verdiğimiz sözü tutmak çevremizdeki insanlara karşı sorumlu olduğumuzu gösterir. O yüzden ikiyi de buraya yazıyorum. Devam ediyorum görsel sorusuyla. Aşağıdaki görsellerin yuvarlağına ilgili oldukları hakların numarasını yazınız. Bakıyorum. Kişi dokunulmazlığı hakkı, eğitim hakkı, sağlık hakkı, seçme seçilme hakkı. Birinci görselde Çorum Özel Hastanesi yazıyor arkadaşlar. Demek ki bu sağlıkla ilgili bir durum. O zaman ne yazacağım buraya? üç. Sağlık hakkı. Burada oy veriyor, bakın sandığa oyunu atmak için e, gitmiş ve oy kullanıyor. Bu da oy vermek, seçme ve seçilme hakkı ile ilgilidir. Buraya da dört yazıyorum. Burada dokunmamak işareti var arkadaşlar. Demek ki dokunulmazlıkla ilgili bir durum var. Bakıyorum kişi dokunulmazlığı hakkı. Buraya bir yazıyorum. Burada eğitim alan ve okul sınıf ortamı görüyoruz. O yüzden burada da eğitim hakkından bahsedebilirim. iki. Eğitim hakkı diyorum. Yazılımın ikinci sayfasıyla devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle, evet. Burada yine boşluk doldurma soruları var. Uygun kelimeleri yazalım. Öğretmenin öğrencileri zengin, fakir diye ayırmadan eğitim vermesi. Burada bir eşitlikten bahsediyor. Ayırmamak zaten eşitlikle ilgili bir kavramdır. Eşitlik. Betül'ün Türkçe ödevini yapıp okula gelmesi. Betül sorumluluk sahibi bir öğrenci ise eğer ödevini yapıp okula gelir. O yüzden bu da sorumlulukla ilgili bir davranıştır. Faruk'un hafta sonu maç izlemek yerine sinemaya gitmeyi tercih etmesi. Faruk seçimlerinde özgür. O zaman özgürlük kavramını yazıyorum buraya.
Fabrika işçilerinin ay sonunda maaşlarını alması. Maaşları işçiler için bir haktır arkadaşlar. Kazanılmış bir haktır. O yüzden buraya hak yazıyorum. Mahalle halkının birleşerek okulun duvarını boyamaları. Dayanışma arkadaşlar. Mahalle halkı birleşiyor. Dayanışma içinde ne yapıyorlar? Okul duvarını boyuyorlar. Buraya da ne yazacağım? Dayanışma. Devam ediyorum çoktan seçmeli sorularımla. Başka bir insana ait günlüğü izinsiz olarak okuyan birisi hangi insan haklarını ihlal etmiştir? Arkadaşlar ilk sayfamızda da vardı buna benzer bir soru. Günlük demek bizim özel hayatımızla ilgili yazdığımız şeylerdir. O zaman özel yaşamın gizliliği hakkını ihlal etmiş olur izinsiz okumak. iki. İnsanın temel haklarının kullanımı ne zaman başlar ve ne zaman biter? Temel haklar doğuştan gelen haklardır ve ölene kadar da bu haklar devam eder. O zaman cevap doğumdan ölüme kadar olacak. Üçüncü sorum. Atalarımız Kurtuluş Savaşı'nda düşmanlarla neden savaştı? Para için, dinlenmek için, özgürlük için, sağlık hakkı için. Kurtuluş Savaşı'nda amacımız özgürlük, bağımsızlıktı. O yüzden cevap Ceyhan olacak. Aşağıdakilerden hangisi hak ihlali yaşadığımızda yardım alabileceğimiz kurumlardan değildir? Okul meclisleri yardım alabiliriz. Kamu Denetçiliği Kurumu yardım alabiliriz. İl ve ilçe insan hakları kurulları buradan da yardım alabiliriz. Ama futbol kulüpleri hak ihlali konusunda yardım edebilecek bir merci kurum değildir arkadaşlar. Beşinci sorum. Hak ve özgürlüklerimizin olması ve onları kullanabilmemizin temel koşulu hangi seçenekte verilmiştir? Adıyaman'da yaşıyor olmak? Hayır. Ailemizle yaşıyor olmak? Hayır. Bağımsız bir ülkede yaşıyor olmak? Evet arkadaşlar, bağımsız bir ülkede yaşıyorsak hakkımız, özgürlüklerimiz garanti güvence altına alınmıştır. O yüzden cevap Ceyhan olacak. Altıncı sorumla devam ediyorum test sorularımızla. Aşağıdakilerden hangisi arkadaşlarımıza karşı sorumluluklarımızdan değildir? Başarılarını takdir etmek. Doğru. Arkadaşlarımız bir başarı yakalıyorsa bunu takdir etmek bizim arkadaşlarımıza karşı sorumluluklarımızdandır. Dedikodusunu yapmak. Arkadaşlar dedikodu hoş bir durum değildir. Yani başkasının arkasından konuşmaktır. Arkadaşlarımızın arkasından konuşursak bu hoş bir davranış değildir. O yüzden cevap B seçeneği olacak.
Hak ve özgürlüklerimiz ihlal edildiğinde aşağıdakilerden hangisini hissederiz? Güven, mutluluk, değersizlik, sevinç. Arkadaşlar eğer hakkımız ihlal ediliyorsa, özgürlüklerimiz ihlal ediliyorsa biz kendimizi değersiz hissederiz. Çünkü bizim değerli olmalı, değer, değerli olmamız haklarımız, sahip olduğumuz haklarımız ve özgür olmamızla ilgilidir. Sekizinci sorum. Aşağıdakilerden hangisi temel haklarımızdan biri değildir? Eğitim alma hakkı temel hakkımız. Kişi dokunulmazlığı hakkı temel hakkımız. Yalan söyleme hakkı, yalan söyleme hakkı temel haklardan değildir. Sağlık hakkı temel haklarımızdandır. Yanlış olan seçenek C seçeneğidir diyeceğiz. Temel haklar kimin tarafından güvence altına alınmıştır? Temel haklar ve özgürlükler devletimiz tarafından, bağımsız devletimiz, özgür devletimiz tarafından garanti altına alınmıştır diyeceğiz. Haklarımızın ihlal edildiği durumlarda aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlıştır? Kavga etmek, evet arkadaşlar kavga etmek yanlış bir davranıştır. O yüzden cevap A seçeneği olacak.